Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Ankara ilimiz için Ocak iki bin yirmi üç itibariyle aylık namaz vakit programına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de Ankara için aylık olarak paylaştığımız namaz vakitlerinden anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen video başlayalım. Miladi tarihe göre imsak, güneş, öğle, ikindi, akşam ve yatsı vakitlerine direkt olarak erişim sağlayabiliyoruz. Siz de istediğiniz günün istediğiniz vaktini öğrenmek için videomuzu durdurmanız yeterli olacaktır. Tüm vakitler burada yer alıyor. Ee, bunlar tabii ki Diyanet'in bizlerle paylaşmış olduğu veriler, doğru verilerdir. otuz bir Ocak Pazartesi, yani otuz bir Ocak Salı günü e, imsak ve güneş saatleri birer dakika aşağı inirken diğer vakitler birer dakika yükseğe çıkmakta. Zaten hemen hemen aynı. Namaz vakitleri otuz Ocak itibariyle e, görüyorsunuz. Bunlar Ankara için aylık namaz vakit programı. E, siz de hem Ankara hem diğer illerimiz için namaz vakitlerini yine YouTube kanalımızdan takip edebilirsiniz. E, yirmi üç Ocak itibariyle biliyorsunuz artık e, üç aylar başlamakta, Recep ayı başlamakta, ardından işte Regaib Kandili, Şaban ayı, Miraç Kandili gibi tüm kandillerimiz e, burada yer alıyor. Ramazan ayımız başlayacak. üç aylar biliyorsunuz Recep, Şaban ve Ramazan ayı, ardından da Kurban Bayramı'nı bekliyor olacağız. E, bu videomuzda Ankara için aylık namaz vakitlerine detaylı olarak bakmış olduk. Tabii ki bunlar ilçeden ilçeye birer dakika fark olabilir. Biz Ankara'nın geneline, toplamına bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.